Merhaba sevgili takipçilerim, cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Değerli canlarım benim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah. Evet, bugün de ben gözlük aldım değerli izleyicilerim. Ne kadar aldım sizlere onu falan evde açıklayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi güneşte siyah oluyor. Eve girince de arkadaşlarım rengi değişiyor. Tekrardan normal kendi rengine dönüyor canlarım. beş dakika içerisinde falan gözlükçüde de o şekilde istedim. Şu şekilde bana güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ben beğendim yani, değil mi? Rengi falan arkadaşlarım gayet iyi. Ben gerçekten çok beğendim. Şöyle fiyatından bahsedeyim sizlere biraz da. Normalde arkadaşlar şu çerçevesini abi verecekti bana üç bin T L'ye. Onu düşüverdi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. üç bin liralık şey iki bin T L'ye aldım şu çerçevesini. Sonrasında işte gözlüğün şeyinde en kaliteli olanından istedim çerçevesini. O da arkadaşlar normalde üç bin T L'ymiş o da. Bunu iki bin beş yüz T L'ye aldım biliyorsunuz sizler. Gözlüğün çerçevesi iki bin lira mı neydi herhalde. Yalan söylemeyeyim şimdi. Ona işte bin liraya falan geldi herhalde. Toplam arkadaşlarım hepsi şu şekilde gözlüğüm üç bin beş yüz T L. Gerçekten gözlükler de bayağı bir pahalanmış ama bana da bu gerçekten güzel oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz canlarım? Yorumlarınızı bekliyorum hepinizden. Destekleriniz için çok teşekkür ederim hepinize. Şuraya sonra bir yan tarafa fotoğraf koyacağım. Önce işte Antalya'da ben bu gözlüğü gerçekten çok beğenmiştim. Arkadaşımın gözlüğünün aynısı bu. on iki kralı tabii ki o Antalya'da yedi bin T L almış. Antalya'nın fiyatıyla buranın fiyatı bir değil. Yarı yarıya fark ediyor gerçekten. Denizli'nin fiyatıyla oranın fiyatı. Bunu işte ben buradan aldım. üç bin beş yüz T L'ye hayırlı olsun inşallah bana. Ben beğendim. Güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir değerli izleyicilerim. Şöyle gördüğünüz gibi. Görünümü de böyle bu şekilde. Sonrasında bana ver, oradan vermiş oldukları hediyeler falan var. Onları da göstereceğim şimdi sizlere. Şöyle görmüş olduğunuz gibi işte bir tane şöyle gözlük silme şeyi verdiler, spreyi. Şöyle iki tane arkadaşlarım görmüş olduğunuz gibi bunun içinde var bir de. Böyle bir de şey verdiler. İki tane bundan verdiler. Şundan arkadaşlar gelip geçerken isteyebilirsin, veririz abim dediler. İşte bir de şöyle gördüğünüz gibi göz kutusu verdiler. Bu kutunun içinde de bir de eski gözlüğüm var bu şekilde yani. Evet canlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi sizlere şöyle bir aynadan göstereyim. Gözlüğüm hem daha net bir şekilde, daha güzel bir şekilde belli olsun. Şöyle gördüğünüz gibi sizlerde gayet güzel oldu. Şöyle tripoduma taktım telefonumu. Şimdi sizlere onunla birlikte çekim yapıyorum. Bu tripodun belki önceden görmeyen izleyicilerim varmıştır. Bu bayağı bir uzun şekilde sizler de görmüş olduğunuz gibi. Gördüğünüz gibi <laughs> yani canlarım. Bunda ben ne zamandır sizlere çekim yapmıyordum. Gerçekten bu tripodum çok güzel.
Bakalım şöyle inşallah bununla da eskisi gibi çekimlerime devam ederim sizler de ayna karşısında. Şöyle niyeyse konuşmak benim çok hoşuma gidiyor. Eski gözlükle bunlar arasında gerçekten çok fark var. Eski gözlüklü olan fotoğraflarımdan birisini de şu anda sizler için şuraya kenara bir yere koyayım ben. Hem onu da bir görmüş olun. Nasıl bir şeymiş, nasılmış. Şu ankiler arasında dağlar, dünyalar kadar fark var gerçekten. Değerli izleyicilerim, görmeniz gerekiyor. Ama bu gerçekten çok güzel, çok beğendim yani. Tripodum, like, şöyle telefonumu da görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar Samsung serisi kullanıyorum ben. Şöyle gayet güzel videolarımı da çekiyorum. Vloglarımı da paylaşıyorum sizlerle birlikte. Bu telefonum yüz yirmi sekiz gigabaytlık. İnşallah daha iyileri sizlerin olsun canlarım. Bakalım başka telefon almayı düşünüyorum. E tabii ki her şey için para lazım. Bol bol o yüzden beni izleyip destek vermeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sizi seven Oğuzhan kardeşiniz. Videomuzun devamını görüşürüz inşallah. Evet canlarım benim, değerli izleyicilerim. Şimdi sizlerle birlikte ben ne yapacağım? Tarhana çorbası yapacağım. Ve ocağımıza ne yemek koymuşuz şimdi sizlere onu gösteriyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ocağımızda sarmamız var canlarım. Onu da şöyle bir sizlere göstereyim gördüğünüz gibi. Lahana sarması demişim ya sizlere, geçen gün lahana aldık pazardan diye. İşte onun sarması canlarım bu da. Şöyle gördüğünüz gibi canlarım böreklerimizi çıkardık. Şöyle on iki tane mi on dört tane de böreğimiz var. Bunu da akşam için pişireceğiz yemek için değerli izleyicilerim. Şöyle ablam güzel bir kek yaptı. Bu çatallı kek galiba. Şöyle gördüğünüz gibi çikolata sos falan vardı. Çikolata soslu kek de olabilir. Bilmiyorum, şu şekilde gördüğünüz gibi işte böyle olmuş, böyle yapmış. Sonrasında şurada gördüğünüz gibi kurabiye yapmış ablam. Bir de kapağını da açayım şöyle. Sizlere yakından bir görüntü alayım canlar. Değerli izleyicilerim, haklarınızı helal edin. Şimdi şöyle kapatayım. Öyle işte yani. Değerli can dostlarım, sarmamız pişmiştir diye artık onun altını kapattım. Şimdi sizler şöyle güzelce tarhana çorbamızın yapımına başlıyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elbet mevdeler Fatıma melek. Rabbim hayırlısıyla yemeği nasip eylesin inşallah. Şöyle güzelce ocağımızın altını açtım. Sıvı yağımızı şimdi içerisine koydum canlarım. Şimdi ben sizlerle ne yapacağım? Dolabımıza tarhanamızı alayım. Dolabın içinde bir yer tarhana vardı. Kim bilir nerede şimdi? Bir de onu bulmakla uğraşacağım. Bakayım, bismillah. Buldum galiba. Şöyle içinde bakayım. Evet, bu benim tarhanam. Doğru yere bakmışım. Doğru tarhanayı bulmuşum. Şimdi ben bunun içerisine bir tane domates, iki tane de biber doğrayacağım. Güzel oluyor. Domatesli biberli tarhana çorbası. Şimdi sizlerle birlikte domatesimi falan ben soyayım güzelce. Yıkayayım canlar. Sonrasında güzelce içerisine koyalım. Şöyle yağı kızmıştır herhalde bunun artık.
Şöyle altında birazcık şey yaptım. Evet, bismillah. Şöyle güzelce doğruyorum gördüğünüz gibi biberlerimizi canlar. Şöyle iyi bir şekilde güzel. O büyüklük yeterli olur bunlara. Şöyle iki tane biber doğrayacağım işte. Bakalım artık. Şöyle iyi boyutları falan filan yeterli olur. İlk önce bir şöyle bunu kavurayım ben canlar. Biberlerimiz birazcık kavrulsun hemen. Şöyle güzelce. Çok fazla kavurmama gerek yok. Ama yine de birazcık kavrulsun istiyorum. Şöyle bu kavrula dursun kendi halinde. Tripodumuzu sabitledim zaten. O da çekimimizi, videomuzu çekiyor. İnşallah beğenerek ve severek videolarımızı izliyorsunuzdur. Değerli kardeşlerim, değerli YouTube ailem, değerli canlar. Şimdi de domatesini doğruyorum ben bunu. Güzelce inşallah ilk önce soyayım. Bir yandan burada soyuyorum. Bir yandan da sizler işte videomu çekiyor. Bir yandan konuşuyorum. Üç işi birden yapmaya çalışıyorum. İnşallah sizler de videolarımızı severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Sohbetlerimi seviyorsunuzdur. Çoğu izleyicim çok güzel konuşuyorsun. Allah razı olsun. Dualarınız çok mutlu oluyoruz diyorsunuz. Ben de sizlerin güzel dönüşlerinizden, yorumlarınızdan çok mutlu oluyorum gerçekten. Şimdi şöyle domatesimizi doğruyorum içerisine. Gördüğünüz gibi canlar bu şekilde oluyor işte değerli izleyicilerim. Biberler gerçekten bayağı bir acıymış, kokusu çıktı. Duymanız lazım kokuyu. Of. Yakma ya Rabbim, yakma. Allah'ım. Kokusunu duymanız lazım gerçekten. Acı biber koymuşum yanlışlıkla. Elimde hemen yıkayıvereyim ben. Domatesimizi de şöyle bununla karıştırayım. Biberimize. Şimdi salçasını ilave ediyorum sizlerle birlikte. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün de şöyle sade tarhanalı tarhana çorbası yapacağım. İçine arkadaşlar hiç koymayacağım şeyden falan salça, böyle doğalcana kendi renginde olsun inşallah. Yeter herhalde bu kadar tarhana buna. Şöyle bayağı güzel oldu. Almıştır o tarhanasını zaten. Fazla koyunca da iyi olmuyor can dostlarım. Böyle bakayım, evet bayağı koymuşum, yeter bu buna. Şimdi suyumuzu ilave ediyorum üzerine direktmen olarak.
Böyle bir bardak önce koyayım da dibine yapışmadan sonra geri kalanını koyarım. Güzelce salçamızı <coughs> tarhanamızı eziyorum. Boğazıma aldı acının kokusu. Bir duymanız lazım arkadaşlar şu acının kokusunu valla. Ne kadar acıymış. İnşallah çorba zehir gibi olmaz. Güzelce karışsın bakalım. Tarhanamız içerisinde. Şöyle tarhananın rengi de çok güzel görünüyor gerçekten. Pişince de sizlere göstereceğim. Ya da tüm aşamalarını videolarımda, vloglarımda, günlük vlog olarak çekiyorum sizlere. Bugün de işte gözlükçüye gittim. Gözlüğümü aldım. Hayırlısıyla. üç bin beş yüz lira, beş bin liralardan bahsediyorlar. üç bin beş yüz lira hem kaliteli hem güzel olandan aldım. Oradaki Nabil'in sayesinde bin beş yüz T L falan işte bana indirim yapıverdi. Daha bir de devletin şeyi var işte. İndirim o pek bir şey yok diyorlardı da bakalım artık hayırlısı. Parasını da verdim. Gözlüğümü de aldım. İşte bu ayki maaşımız yattı Antalya'daki de. Onu işte aldım canlarım. Bir de işte diş doktoruna gitmeyi düşünüyorum. Dişimin birisi çürük, hem ağrıyor bazen, ağrı yapıyor. Özel doktora gideceğim onun için de. <coughs> Devlet hastanesine gidince arkadaşlarım pek iyi olmuyor. Halam gitti. İşte bir devlet hastanesine. İşte şimdi tekrar bir daha gitti. Altında iltihap olmuş demiş. Çekilecek falan demişler. Çok şey değil yani o yüzden. En iyisi arkadaşlarım dediğim gibi canlar. Özel hastaneye gidip yaptıracaksınız bir seferde. En azından hem yaptıkları şeyin arkasında oluyorlar. Sonradan düzelttirme şansın oluyor falan filan. O yönünden seviyorum yani özel hastaneyi. Şöyle sanki biraz renk açık oldu. Çok az bir şey tarhana koyayım ben buna da. Şu açık rengi gitsin. Böyle açık renk pek sevmem ben. Salça koymayınca da böyle oluyor. Salça koymadığım için domates ama ona rengini verir. Heh, şöyle. Yeterli olur bu kadar. Bunu güzelce rengini verir artık bu. Sal tarhanamız da güzelce kaynasın. Ocağımızın altını açayım da. Şimdi koyacağım bunun içerisine geri kalan baharatlarını, tuzunu falan. iki çay kaşığı tuz koyacağım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim ağız tadıyla yedirsin inşallah. Ellerine üzerine Fatıma annenin eli. Dediğim gibi her zaman.
Şöyle şimdi nanesini koyacağım içerisine. Nanesi çok olmasın. Şöyle yeter bu kadar canlarım. Çok naneli olunca değişik kokuyor. Şöyle doğal canı olsun çorbamız işte. Güzelce. İçine koyduğum domatesler yeter zaten ona. O domatesler de renk verir ona. Şöyle misler gibi olsun, pişsin tarhana çorbamız. Güzelce karıştıralım. Karıştır, karıştır, karıştır olsun. Güzelce olsun. Tarhana çorbamız. Görüyor musunuz canlar? Güzelce karıştırıyorum. Sizler yapar mısınız tarhana çorbası? Yorumlara yazın. İşte sekiz dakika içerisinde çorbamız hazır etmiş sayılır. Ezanımız okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Bu arada hepinize hayırlı, nurlu, bereketli cumalar diliyorum. Bugün de günlerden cuma canlarım. Sizlere söylemeyi unutmuşum. Hayırlı, bereketli, nurlu, eşinizle, dostunuzla, akrabanızla, hısımlarınızla mutluluklar, huzurlar canlar, değerli izleyicilerim. Güzelce tamamdır, karıştı bu. Şöyle içerisinde tarhana falan da kalmadı ezilmeyen bir yerde. Güzelce karıştı. Piştikten sonra gösteririm inşallah diğer kalanını sizlere videomda. Evet canlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi çorbamız oldu. Rengi falan şöyle çok güzel, maşallah subhanallah. Şöyle koyuluğu da şu anda iyi ama akşama kadar biraz da koyulacak bu. Şöyle gördüğünüz gibi tripodumu yerinden alayım, sizlere çekimime devam edeyim. Şöyle yakın plandan göstereyim canlar. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi oldu. İçerisindeki gördüğünüz gibi biberler, domatesler de kayboldu. Nasıl kayboldu o sandı diyeceksiniz. Blender'dan geçirdim arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi ipeksi çok güzel bir kıvamda çorba elde ettim. Sizler de keşke burada yakınımda olsanız da sizlere de ikram edebilsem. Şöyle gördüğünüz gibi flaşı kapatayım, bir de öyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi çorbamızın rengi bu şekilde biraz daha koyu. Ama bildiğiniz gibi sizlere kamerada birazcık arkadaşlar rengi açık görünüyor. O şekilde yani. Bir videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın canlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Takipte kalırsanız diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.